Merhabalar, ben Batuhan Esirger, Kozalak'ın kurucu ortaklarından. Kozalak olarak orman yangınlarını erken tespit eden ve yetkililere uyarı veren bir donanım üretiyoruz. Bu sistemde ağaçların üzerine taktığımız bir cihazımız var. Akıllı sensörümüz yapay zeka yardımıyla havayı koklayarak analiz ediyor ve anormal bir durum olduğu anda yetkililere haber veriyor. Bu sayede yangınlar daha büyümeden erken müdahaleye olanak sağlamış oluyoruz ve olası bir yangın durumunda yangının yayılım yönünü tespit ederek söndürme çalışmalarını daha efektif olmasını hedefliyoruz. Normalde orman dediğimizde akla hep kamu gelmekle birlikte bizim müşterilerimiz arasında ormana dokunan bütün firmalar yer alıyor. Özellikle ormancılık işletmeleri, oteller, fabrikalar ve benzeri yerler müşterilerimiz arasında bulunuyor. İş modeli olarak Hardware as a Service şeklinde çalışıyoruz. İlgili müşterilerimizle konuştuktan sonra yıllık anlaşmalar doğrultusunda koruma hizmetimizden faydalanabiliyorlar. WorkupAgri kapsamında aldığımız mentörlükler bizim için ufuk açıcıydı. Özellikle çok ciddi networking imkanları sağladı. İş Bankası ve partnerleriyle çalışma konusunda çok ciddi adımlar attık. Şu anda 1.6 milyon metrekarenin üzerinde bir uygulama alanımız var. Heybeliada, Bodrum, Mersin ve İstanbul'da farklı uygulama alanlarımız bulunuyor. Şu anda Fransa ve Avustralya ile ilgili anlaşmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki yaz Kozalak'ı Avrupa ve Kuzey Amerika'da görmeyi hedefliyoruz.